Gel bakayım. Tolu yarası.
Yemiş, evet.
Şunlar tolu yarası bak. Zaten ağacın yaprağını bırakmadı ki tolu.
Evet.
Bak şunlar.
Evet, genelde dolu değmiş bütün meyvelere.
Evet.
Zaten daha yeni olduğu için çok fazla bariz belli değil.
Daha 2-3 gün sonra
Birkaç gün sonra daha da belli olur. Yani bu meyveler öldü artık yani.
başlar çürüme yani.
Bak şunlar hep dolu yarası.
Hı hı.
Bu yayılacak, burası siyahlaşacak. O meyve ölecek artık yani ıskarta.
Ondan sonra çürüme başlayacak yani.
Evet. Bakımlı bir bahçe.
Bakımlı var çok. Bak şuraya bak.
Aşağı yukarı %80'den aşağı değil buradaki dolu yarası. Yani gördüğüm meyvelerin hepsinde dolu yarası var.
Şeyde yapraklarını dökmüş görünüyor da öyle değildi yani, bu yapraklıydı. Toludan oldu bu yaprakların yere inmesi.
Cumartesi gece oldu yani gece saatlerinde oldu. İşte yağmur dolayısıyla, fırtına dolayısıyla. Yani bir Allah'tan gelen bir şey yani bize bu.
Evet, %80 civarında, yani %100 diyebileceğimiz bir zarar var.
Evet. Evet.
Toroslar ilçemizin Yeniköy mahallesindeyiz şu anda. Burada sizlerin de gördüğü gibi incelediğimizde %100'e yakın bir zarar. Yani her meyve dolu yarası almış. Artık bu meyvenin İkinci sanayi şeyi de yok. Yani meysusu da yok bunun. Böyle değerlendirebileceğimiz şeftali gibi, elma gibi değil. Böyle bir şansımız da yok. Bu meyvenin aşağı yukarı tamamı artık çöp oldu. Zarar gören çiftçimize geçmiş olsun dileklerinde bulunuyoruz. Bölgemizin değişik yerlerinde, semtlerinde dolu yer yer. Mesela burası Yeniköy diyelim. Buradan Dalakderesi, Evrenli, Çandır köyümüz, Şahinpınarı köyümüz. Buralar daha gidip görmedik ama Tarım İlçe Teşkilatlarımız şu anda hasar tespit çalışmalarını yapıyorlar. Tabii bu çiftçilerimize Tarım Bakanlığı, Tarım İl Müdürlüğü bir destekte bulunur mu bilemiyorum. İnşallah bunları yetkililerle önümüzdeki süreçte görüşeceğiz.
Ya ben geldiğimde yağmur da yağıyordu. Yani tam da gezemedim bahçeye yani. Aşağı yukarı %80'i, %100'ü gidik yani. Vallahi devletten işte yetkililerden bekliyoruz tabii.
Depoya gelenler mahvoldu.
Bu meyve darbeyi aldı mı bu hassas yerlerine göre.
Evet. Öteki gibi değil yani.
Buna istersen yakın sana Muhtar Ağza'ya da gideceğim sen.
Onu alma, o güneş yanıyor. Bunlar tüm şey.
Sen evraklarını al git gelmişken. Daha az. Bilmiyorum.
Arabası zaten onu örtün.
Kaç yıldır yapmıyorsun.
Bu da arabada 20.
Tamam, zaten evraklarını versinler. Muhtar Ağza imzasını yaparsın. Öyle gelirsin geri yeniden. Tamam.
Zaten ağacın yaprağını bırakmadı ki dolu. Bak şunlar.
Evet, genelde dolu değmiş bütün meyvelere.
Evet. Yani bunlar bundan sonra dayanmaz yani.
Evet, yani birden fazla dolu yarası var meyveye.
Bu meyve eğer dolu olmasaydı ikinci, üçüncü aya kadar burada kalabilir.
Ya şimdi bak şöyle, yani depolarını doldurdularsa sağlam malı satsınlar.